Samsun'a ayak basmış kahraman bugün. Çayır çimen yeşermiş zafer yolunda. Davul zurna sesinde şahlanır düğün. Gönlüm coşup öter bir bahar dalında. Atanın rüyasına gelincikler sun. Emek bahçelerinin güzel gülünü. Biz sonsuz bir sabahtayız. O uyusun. Sevincimiz coşturur onun gönlünü. Nasıl çıkmış bir sabah Samsun'dan yola? Dağlardan dağlara o zafer türküsü. Şahlanıp bayrak çekmiş her eski kola. Taze bir bahar açmış yurdun gözünü. Al bayrağın Ankara kalesinde hür. Dalgalanmakta altın bir çağa doğru. Yeni kahramanlar kol kol, boy boy büyür. Şu karlı dağlardaki bayrağa doğru. on dokuz Mayıs'ın hür başına çelenk. Kiraz mevsimi, gençlik ayı, gül ayı. Bir bahar bahçesinde gönüller renk renk. Şu sonsuz koşuya bak, sarmış her yanı.